İsmim Aynur Altun Bey. İlk bize haber geldiğinde bu grupla burayı açtık. Neslihan hocamız var başımızda. Onunla beraber burayı açtık. Gönüllü olarak geldik. Müdürlerimizin teklifiyle sağlık müdürümüze maske lazımmış. Biz de hiç tereddüt etmeden bu süreçte bizi de yardımcı olmak istiyoruz. Devletimize, milletimize inşallah bu virüs gider de, bu hastalık gider de biz de burada maske üretiyoruz. Lazımdı. Onun için biz burada toplanmış bulunmaktayız. Şu an burada on kişiyiz ama ilçelerde, evlerde şu an çocukları küçük olan, yaşlıları olanlar, buraya gelemeyenler de evlerinde bize haftalık yüz tane kişi başı getiriyorlar. Genellikle haftada bin tane elimize geçiyor. Onu on bin tane teslim ediyoruz Sağlık Müdürlüğümüze. Yani biz burada gönüllü olarak devletimize, milletimize hizmet ediyoruz.
Nazlı Aydemir, Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğretici olarak çalışıyoruz. Halk Eğitim bize e, telefon etti, geldik, böyle bir işlem olacağını söylediler. Biz de severek arkadaşlarla geldik. Bu bir savaştır, bu bir sağlık savaşıdır. Onun için yani nasıl eskilerimiz savaşlarda hanımlar destek olmuşsa biz de sağlık savaşında elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve severek çalışıyoruz. Eğer katkımız oluyorsa devletimize ne mutlu bize. Arkadaşlarımıza çok özverili olarak çalışıyoruz. Çoğusunun yaşlısı var, çocuğu var. Onlar evde çalışıyor. Yaşlısı olan bazıları da yine buraya geliyorlar. Ve uğraşıyoruz. Elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince, götürebildiğimiz kadar Allah'ın izniyle bu virüs gidecek. Bizim de bu işlemimiz sona erecek ama çok özverili olarak arkadaşlarımıza çalışıyoruz.
Ben Neslihan Demirci, Gazi Üniversitesi Mesleki Eğitim Fakültesi Moda Tasarım Öğretmenliği mezunuyum. Ee, bu süreçte halkımıza, devletimize e, yardımda bulunmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Ee, ben ve e, sekiz arkadaşımızla birlikte e, biz bu projeye adım attık. Allah utandırmasın, e, devamını getireceğiz inşallah. E, on bin, e, haftalık on bin maske teslim ediyoruz. Bugün ilk e, teslimimizi yapmış bulunmaktayız. Vatanımıza, milletimize, e, sağlıkçılarımıza e, yardımda bulunuyorsak ne mutlu bizlere. Eğer ki biz sağlıkçılarımızdan hizmet bekliyorsak biz de e, maskeyi onların e, hizmetine sunmak e, durumundayız. E, mutluyuz. İnşallah bu süreci hep birlikte atlatacağız.
Ee, tüm çalışma arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Herkes büyük fedakarlıklarla, nasıl ki sağlıkçılarımız büyük fedakarlıkla e, çalışıyorlarsa, evlerini unutuyorlarsa, bizim buradaki arkadaşlarımız ve evlerinde çalışan, diğer kurumlarda çalışan arkadaşlarımız da evlerini unutup buraya geliyorlar. İnşallah hep birlikte atlatacağız bu süreci.